Hello, merhaba arkadaşlar, ben Semih. Bugün kameramanlık yapan arkadaşım Gülsüm'le beraber bir dizi çekeceğiz. Mete Kayagil tarzı olacak. Birkaç farklı karakter oynayacağız. Bu serimizin ilk bölümü olacak. İlerleyen bölümleri de yapacağız. Merak etmeyin. Evet, şimdi geçiyoruz. üç, iki, bir, geç.
Olmadı, kalk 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 kalk. Baban geldi. Kalk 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 kalk. Kalk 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 kalk.
Ya tamam anne ya. Of. Ay bir tuvalete git. Of, hadi Şule'yi kaldırayım ya. Şule hadi kalk. Şule kalk. Tamam. Kalk.
Ya ne oluyor?
Ee, anne ben gidiyorum, hadi gel Şule.
Tamam abi.
Oh be, sonunda geldim okula. Oo kanka, ne yapıyorsun, nasılsın? Oo kanka sorma ya. Biz de kankalarımla beraber Antalya'ya gittik. Yiğit'i orada gördüm. Onlar da gelmişti tatile. Sen ne yaptın, nereye gittin?
Günaydın çocuklar. Nasılsınız? Ne yaptınız? Evet, ne yapıyorsunuz çocuklar?
İyiyiz hocam, biz de arkadaşlarla tatile gittik.
Evet çocuklar, e, ben sizin yeni sınıf öğretmeniniz Ayşenur öğretmen. E, bu sınıfın yeni öğretmeniyim. E, istediğiniz soruyu bana sorabilirsiniz. Bir yıl boyunca veya dört yıl boyunca sizin sınıf öğretmeniniz olarak devam edeceğim. Evet çocuğum, senin adın neydi?
Hocam ben Burak. Beni çoğu kişi tanır. Tanımayanlar için açıklayayım. Ee, burada bayağıdır varım. Derslerim çok iyi değildir ama oldukça komiyim. Herkes beni sever hocam. Bunu biliyorsunuzdur. Ben Murat. Sessiz çocuğum. İstediğiniz zaman beni takılabilirsiniz. Derslerim çok iyidir.
Evet çocuğum, senin adın ne?
Ee, hocam benim adım Arda. Ee, futbolu severim. Arkadaşlarımı çok seviyorum. Ee, bu okulda biraz yeniyim de. <laughs> Ee, ha, teneffüs çalıyor. Hadi arkadaşlar gidelim. Evet, şu anda araya giriyorum. Bütün gün böyle ders işlemeleri bekleyecek değiliz. O yüzden şimdi parmak şıklatarak onları son teneffüse doğru götüreceğim. Orada neler yaşanacağını görmek istersiniz. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Henüz yeni bir kanalız ve büyümeye ihtiyacımız var. Kanka var ya, hocanın son ders bırakması acayip iyi ya. O hiç de ders işleyesim yok. Zaten hep bildiğimiz şeyleri anlatıyor. Aa, Şule sen niye bu kadar geç kaldın?
Abi. Sorma abi ya, yol karıştırmışım. Elif nasılsın, ne yapıyorsun?
İyi be kanka, biz de e, Bodrum'a tatile gittik. E, e, benim de babam e, Antalya'ya götürdü ama e, beş yıldızlı otel. Hatta yedi yıldızlı mıydı hatırlamıyorum ama. Aman ya kanka. Neyse zil çaldı. Hadi gel gidelim şöyle. Da aklıma fikir geldi.
Bir.
Çok iyi bir fikir. Şimdi kanka siz bize yatılıya gelin abinlerle beraber. E, kanka annem bana izin vermez ama siz bize gelin olur mu? Anne izin verir değil mi? Tamam kanka olur, annem bana izin verir.
Oo kızlar yatıya kalma mı planlıyorsunuz? Bizsiz olmaz. Murat, oğlum, Arda, annenizden izin alın, bu akşam bize kalıyorsunuz.
Ay bizim yanımızda olmasanız da olmuyor zaten. Tamam tamam hadi gelin.
Aa telefon çalıyor. Bir bakayım. Yiğit? Bir yıldır haber alamıyordum ondan. Ne? Düzce'ye geri mi dönüyorsun Yiğit? Dalga mı geçiyor? Annen izin mi verdi? Hayır, bu ç- olamaz.
Evet arkadaşlar ilk bölümümüz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. beş dakika oldu kısa ama yine de e, diğer bölümümüz lazım gelecektir. Diğer bölümümüzde Yiğit e, yatılıya kalma. Yatılıda kalacak. O zaman abone olup ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.